Bütün takipçi dostlarıma merhabalar. Bugün insanlığın utanç duyması gereken günlerden biri. 100.000 kişi 4 katlı, 3 katlı yerin altında hapishanede ve onlara ulaşılamıyor. Suriye'de ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Bu soruyu soranlara ben o soruyu geri iade ediyorum. Suriye'de ne işimiz varmış? Sizler politika yapıyorsunuz ama ya birilerinin aparatısınız ya da bilmeden konuşuyorsunuz. İşte bizim iktidara getirdiğimiz, başımıza getirdiğimiz kişiler böyleyse, dünyadan bir haber ise, bir haber ise bizleri, insanlığı, insanları, ülkeleri, toplulukları neler beklediğini ibretle izliyoruz. Neler beklemiş, burnumuzun dibinde neler olmuş, haberimiz yok. İnsanlığımızdan utanalım. Bizler bilinçli olarak soruyorum. Sırtımızı doğuya döndük, sırtımıza komşularımıza döndük. Bizleri bilinçli olarak mı döndürdüler? Vizelerle böyle yaptıkları meydana çıkmasın, duyulmasın, kendi halkları onları uyutabilelim diyerek onlara haber ulaşmasın diye mi bu açık hava hapishanesi gibi, Türkiye gibi gözü açık, halkının gözü açık, korktukları milletlere vizeler koydular. Bunları işte iş gücümüz, nüfusumuz vesairemiz yetmiyor diyerekten bahane mi buldular? Aynı oligarklar, Avrupa'nın, Batı'nın oligarkları gitmişler kendi aparatlarıyla, kendi iş adamlarıyla, kendi politikacılarıyla neler neler yapmışlar, yaptırmışlar, sömürmek için neler yapmışlar, gözlerini yummuşlar ve bizim gibi, Türkiye gibi potansiyeli olan, vicdanı olan halklara insan hakları, eşitlik, LGBT gibi yalanlarla meşgul etmişler, ekonomiyle saldırmışlar. Bizim gibi insanlığa yardım edebilecek halkların sesini kesmişler, güçsüz bırakmışlar diye düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. İnsanlığımızdan utanalım. Elbette en çok utanacaklar politikacılarımız, en çok utanacaklar medyamız, en çok utanacaklar satın alınanlar, kendilerini satanlar, bilim adamı, ilim adamı, gazeteci, eli kalem tutan, üniversite profesör, araştırma yapanlar hepsi Ama hepsi daha çok utanması lazım. Bakın insanoğlu nasıl da gaddarlaşabiliyor. Şeytanın vücut bulmuş hallerini izliyorsunuz. Nanunaki, Anunnaki diye böyle şeyler, bunları aşağılıyoruz. Elbette öyle şeyler yok ama bunlar gerçekten onlara hiç gerek yok. İçimizden çıkarıyoruz zaten onları. Üniversiteler, bunlar bir kişi veya kişiler, bunlar neden, nasıl böyle diktatör ve acımasız hale gelebiliyor? Bunları niye araştırmıyorlar? Bakın Batı dünyası Türkiye'nin üzerine gitti. Dediğim gibi niye sesimizi çıkarabilecek tek millet biziz dünyada? Gözünü açabilecek tek millet biziz dünyada. Niye insan haklarıyla geldiler Arap ülkelerine, Suriye'ye insan hakları götürmeye çalışmadılar? Onlarla işbirliği yaptılar. Afrika'ya niye götürmediler? Asya'ya niye götürmediler? Çin'e giderken, yatırımlar yaparken Çin'e niye bu şartları, koşulları koymadılar? Ki anlıyoruz ki bir tiyatrodur. Bunun içinde İsrail var. İsrail'in mezalimliklerini dinliyorduk, biliyorduk. Aynı yerden çıkmalar, aynı zihniyet, aynı Esad'la işbirliği yapan Esad, İsrail, İran, Rusya ve Amerika'nın bir tiyatrosu olduğunu artık anlayalım. Bizler oraya buraya sırtımızı dönemeyiz, tek bir yere bakamayız. 360 derece biz her yere bakmalıyız. Bizi niye bunlarla meşgul ettiler? Sizler birilerinin adamı mıydınız? Atanmışlar mıydınız? İçimize mi sızdınız? Sormadan edemiyorum. Medyaya çok çok iş düşüyordu ama medya gene para peşinde. Bakın parayla bizi nasıl satın alıyorlar? Parayla insanları nasıl satın alıyorlar? Paranın satın almadığı yerlerde şantajla nasıl insanları satın almışlar? Hepimiz biliyoruz. Medya bu paranın peşinde neden bu kadar çok gidiyorsun ve gittin? 5 milyon, kaç milyon ülkemize mülteci geldi. Bunları kimse niye gidip dinleyip haber haline getirmedi? Veya haber haline getirildiyse bunlar niye yayınlanmadı? Yayınlanmadıysa niye sosyal medyadan yayınlanmadı? Elbette biliyoruz. Bakın bu konularla ilgili ben videoları yapıyorum. Hiç izlenme almıyorum. Ama hiç izlenme almıyor arkadaşlar. Yapay zekaları, algoritmaları beni engelliyor. Bizler işte onların kucağına oturmuş durumdayız. Mecburuz. Hala buradan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yok mu içimizden çıkan kendi YouTube'unu yapabilecek, kendi haber ajansını kurabilecek bağımsız kuruluşlar, insanlar? Niye gücümüzü birleştirmiyoruz? Niye onların güçlü olmasını ve onların karşısında çaresizliğimizle benim yaptığım gibi şimdi yakınıyoruz? Niye? Niye? Popülist kelimesinin içine dahi boşaltmışlar.
Popülistler bunların, Avrupa'da popülist dedikleri, aşırı sağcı dedikleri kişiler bunları meydana çıkarıyorlar. Finlandiya'da Sosyal Demokrat Cumhurbaşkanı'nın Esad'a vermiş olduğu yüksek nişanı 2009 yılında şimdi haber haline getirdiler. Bunu popülist dediğimiz politikacılar araştırıyor. Politikacı ve medya. Politikacı medyacı mıdır? Medyanın işini mi yapması gerekiyor? Medya niye yapmıyor? Hepimiz biliyoruz. Medya dahi onların elinde zaten. Ondan bahsediyorum arkadaşlar. Bu popülist denilen politikacılar bunları meydana çıkarıyorlar. Finlandiya'da olduğu gibi insan hakları diyerek en çok Türkiye'nin üstüne gelen bu Cumhurbaşkanı, Sosyal Demokrat Cumhurbaşkanı niye başka ülkelere insan hakları eşitlik götürmediler? Niye bize birazcık da insan hakkının saygı gösterildiği yerde yerle uğraştılar? Niye Avrupa Birliği ile müzakereleri kestiler? Neden kestiler? Çünkü biz gözümüzü açacaktık, biz sınıf atlayacaktık ve biz onların kovanına çomak sokacaktık. Ben öyle düşünüyorum en azından. 100.000 kişilik bir cezaevi yerin altına nasıl kurabiliyorlar? Bu nasıl insanlıktır? Ve bu kişiler preslenmiş, öldürülmüş. Bu kişilerin toplu mezarları nerede? Medyamız. Türkiye'ye gelen bu mültecileri niye dinlemediler? Niye belgesel yapmadılar ayrıntılı bir şekilde? Neden bunların sesi olmadılar? Bu insanlar durduk yere niye ülkelerini terk ettiler? Sizler terk eder miydiniz? Bir empati yapın. Niye empatiden yoksun hale geldik? Politikacılarımız dahil. Kılıçdaroğlu ne dedi? Orada burada ne işimiz var? Ne işimiz varmış? Bizim topraklarımızı yağmaladılar. O hırsızlar, o zalimler, bakın o topraklardaki insanları kaç yıldır, 100 yıldır nasıl yönetiyorlar? Avrupa zaten bunun arkasında. Batı zaten bunun arkasında. Batı deyince arkadaşlar Batı'nın halkını söylemiyorum. Batı'yı yönetenler, onlardan gizli gizli bu şirketler, şirketlerin CEO'ları ve üst organizasyonlar, bize açıklamadıkları organizasyonlar bunu yapıyorlar. Bakın Clinton, hepsi ama satın alınmış aparat bunlar. Paranın gücünü kırmamız lazım bizim. Parayla herkesi satın alıyorlar. Güç, para güç demek. Bunu bir şekilde o parayı hiç karşılıksız olarak basanların elinden bu gücü, doları basanların elinden bu gücü almalıyız arkadaşlar. Birisi doğruyu söylediğinde niye onu anlamaya çalışmıyoruz? Niye yalan söylemekle suçluyoruz? Bu taktik arkadaşlar, popülist kelimesinin İçi boşaltılmış. Popülist ne demek? Size soruyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Ama daha fazla bekletmeden ne demek olduğunu ben sizlere söylemek istiyorum. Ben dahi düne kadar popülist kelimesinin olumsuz bir kelime olduğunu zannederdim. Popülist, public'ten türeme bir kelimedir. Public, halk demektir İngilizce. Popülist, halkın adına konuşan, halk tarafından konuşan kişiye, kişilere, söylemlere denir arkadaşlar. Bunun dahi içini boşaltmışlar. Halk adına konuşana biz olumsuzluk gözle bakıyoruz. Bizim adımıza konuşanları biz dışlıyoruz ve bizi dışlamaya maalesef programlamışlar algılarla elbette. İşin kolayına kaçıyoruz. Erdoğan'ı anlamaya çalışan hiç olmadı. Biz tarafız, takım tutar gibi ve bize buna alıştırdılar. Birisi parti başkanı ne derse haklıdır. Yanlış bile söylese haklıdır zihniyetinden bizim kurtulmamız lazım. Ondan sonra sıkışınca da ne diyoruz? Moda oldu. Adam kazandı. Adam yine kazandı. Adam kazanmıyor. Adam doğruyu söylüyor. Adam doğruyu söylediğini niye kabul etmiyorsunuz? İşi eşeği yokuşa sürüyorsunuz. Sizler medyacısınız, politikacısınız. Lütfen, lütfen artık kendinize gelin. Paranın bu kısacık hayatımızda sizi yönetmesine izin vermeyin. Materyalist olmayın. Maalesef materyalist olduk. Hiç ölmeyeceğiz zannediyoruz ve kısacık bir ömrümüz var. En fazla 70 yıl, 80 yıl yaşıyoruz. Onun da sağlıklı dönemi, aklı başında dönemi yılları ise 30-40 yıldır, 50 yıldır en fazla. Diğerleri çocukluğumuzu saymayın, ihtiyarlığınızı saymayın. Hayattan nasıl bir zevk alıyorsunuz ihtiyarlayınca siz de biliyorsunuz. Ötenazi diye bir şey çıkarılmış. Niye? Izdırap çekmeden kendi kendine hayatını sonlandırma hakkı diyorlar. Suriye halkının Şam'ı, Suriye'nin başkenti Şam'ı ele geçirmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri birden DAEŞ'e karşı savaştığı aklına geldi. 70'ten fazla DAEŞ'e ait yerleri bombaladığını söyledi. Aynı zamanda ne tesadüftür ki Golan Tepelerini İsrail bombaladı ve işgal etti. Aynı şekilde Şam'ı bombalamaya devam etti. Şam'ı bombalamaya başladı daha doğrusu ve bombaladıkları yerler devlet kurumları, Suriye'nin kurumları, arşivlerin tutulduğu yerler, gümrükler, gümrüklerdeki arşivler ve insan soruyor, sormadan edemiyor. Acaba buralarda füze mi imal ediliyor ki siz tehdit olmasın diye oraları bombalıyorsunuz? Çünkü öyle diyerekten sivilleri öldürüyor, Filistin'deki sivilleri soykırım yapıyor İsrail ve İsrail'in başındaki şeytani yapı. Bu şeytanlar kanıtları yok etmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri kanıtları yok etmeye çalışıyor. Bunlar bir tiyatro kurmuşlar. İçinde İran var, Suriye var. Gizli ittifak olduğu için Esad gizli gizli iş yaptığı İsrail'le, Amerika'yla, İran'la meydana çıkacak, işbirlikleri meydana çıkacak. O kanıtları yok etmeye çalışıyorlar. Neden vizeler? Avrupa Birliği'nin, Batı ülkelerinin bize uyguladığı, bizi hep söylemişimdir daha önceki videolarımda, açık hava ceza evi gibi kullandıklarını şimdi anlıyoruz. Suriye bu şekilde olmuş. Her ülkeye farklı program uyguluyorlar, taktik uyguluyorlar. Suriye demir yumruk bir diktatör, Türkiye'yi bu şekilde bir taktik uyguluyorlar. Adamlarda taktik bitmiyor. Adamlar işi yüzdürmek için güç ellerinde olduğu için, algılar, medya, her şey ellerinde olduğu için, kanun yapıcı da onlar olduğu için işi kitabına uyduruyorlar ve uydurmaya da devam ediyorlar. Bakın Suriye'de Amerika kendine bir menfaat çıkarmaya çalışıyor. Hiçbir payı yokmuş gibi davranıyor. Bakın bizim içimizden satın aldıkları Barack Obama gibi, Hüseyin Barack Obama, adı Hüseyin bunun. Bizim içimizden devşirdikleri adamlar bunlar, şeytan bunlar. Nasıl açıklayabilirim ki? Bizi bizle vuruyorlar zaten. İşte o güçle, o paranın gücüyle bizleri satın alıyorlar, vizeler getirttiriyorlar, gerekirse darbe yaptırıyorlar. Gücü ellerinde tutuyorlar ve kendi halklarını da yaşadıkları yerlerde de bunlarla gözlerini boyuyorlar. Onların da birazcık refah sağlamasını, refah içinde yaşamasını sağlayarak seslerinin çıkmasını engelliyorlar arkadaşlar. Ben artık bu yaşıma geldim. Başka başka artık insanlığımla utanır oldum. Böyle düşünmeye başladım. Bilmiyorum haklı mıyım, haksız mıyım? Bakalım Kürt kardeşlerimiz uyanın. Bakın PKK Kürt halkını temsil etmiyor. PKK satın alınmış parayla başkalarına hizmet eden İsrail'e, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Rusya'ya, İran'a hizmet eden bir suç örgütü. Hafız Esad'ın suçlarına ortak olan bir örgüt. Aynı el tutuyor PKK'yı da veya YPG'yi de. Satın aldıkları bütün örgütler bunların elinde, o bunlara hizmet ediyor. Artık gözümüzü açalım. Bizi birbirimizi düşürdüler. Bizler onlara karşı mücadele etmeliyiz. Birbirimize karşı değil. Bu Esad ailesinin ve daha öncesinin yaptığı bu zalimlikler nasıl meydana çıkacak? Bakın preslemişler cesetleri ki kanıtları yok edebilmek için preslemişler bu cesetleri ki yer kaplamasın diye. Bakalım o toplu mezarlar nerede bulunacak? Daha neler neler çıkacak. Bizler insanlığımızdan Daha ne kadar utanacağız bilmiyorum. En çok utanması gerekenler zaten maskelerini takıyorlar. Bizim aramızda dolaşıyorlar. Hiçbir şey yapmamış gibi, hiçbir bunda payları yokmuş gibi. Organize ve planlı dünyayı yönetiyorlar veya bir kısmını yönetmeye çalışıyorlar. Bunu hep söylemiştir. Komplo teorisyeni deniyor bu kişilere. Çin'i yönetiyorlar. Stalin, Lenin'in Rusya'ya gitmesi tesadüf değil. Hitler'le Lenin'in aynı evde, ayrı zamanlarda aynı evi kullanması, aynı evde kalması, bunlar tesadüf değil. Hep bakın arkadaşlar, Yahudinin soykırımı bize pişirilip pişirilip önümüze getirildi. Peki Stalin'in yaptıkları? Uzun yıllar geçince bakın bunlar kapatılıyor, unutuluyor, gidiyor. Bizi uyutmaya devam ediyorlar. Stalin'in belki 50 milyon kişiyi katlettiği, soykırım yaptığı düşünülüyor, tahmin ediliyor. Putin de mi onlardan bir tanesi? Putin'i bırakın. Putin görünen yüzü olabilir onların. Aynı maşa diğerleri gibi Putin de olabilir. O maşanın sahibi, maşayı tutan aynı el, aynı eller olabilir. Çin de öyle. Bunu komplo teorisyenleri diyorlar, bunu küçümsüyorlar. Bir olasılıktır bu. Komplo teorisyeni olabilir. İnsanın düşünebildiği her şey mümkündür. Olasılık dahilindedir arkadaşlar. İnsan olmayan bir şeyi bulamaz, keşfedemez kafasında. O yüzden bugün, dünden beri o izlediğim sosyal medyada dolaşan o videolar, o resimlerden gerçekten psikolojim bozuldu. Biz rahat yataklarımızda, rahat evlerimizde, işte onun Audi'si var, benim Murat'ım var, Hacı Murat'ım var, onun Audi'si varsa benim niye yok diyerek kıskanarak, birbirimizi kanarak nelerle uğraştığımızı farkında mısınız? Bir şekilde bu sistem değişmesi lazım. Ama her sistem kendi elitini, kendi zalimlerini, kendi diktatörlerini çıkarıyor. Çözüm biziz, problem de biziz diyorum. Abdullah Çiftçi'nin söylediği gibi. Önce bizim içimizi düzeltmemiz lazım ki içimizi düzeltmemizi istemiyorlar. Çünkü içimizi düzelttikten sonra bizler Suriye'ye de bakacağız, Libya'ya da bakacağız, Doğu'ya da bakacağız. Sırtımızı hiç kimseye dönmeyeceğiz. Bundan korkuyorlar muhtemelen. Yeni bir düzen kurulacak ama inşallah bu düzeni tekrar o zalimlere kaptırmayız. 100 yıl, 60 yıl önce olduğu gibi. Beni ve videomu sabırla dinlediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.